Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videomda içerik olarak güzel bir içerikle geldiğimi düşünüyorum en azından ben. Sizler de videonun sonunda içeriği beğendiniz mi, beğenmediniz mi yorum yaparsanız sevinirim. Videoya bir like atarsanız ayrıyetten sevinmiş olurum. Çünkü biliyorsunuz bizler için like önemli. Onun dışında sosyal medyalarım hemen yukarıda QR kodu taratarak erişebilirsiniz. Aynı zamanda açıklamalar kısmında da bütün linkler mevcut diyelim ve videomuza hızlı bir geçiş sağlayalım. Bugünkü videomuzun konusu şu an ekranda görmüş olduğunuz arkadaş. Yani şu an ekranda kimi görüyorsunuz? Telegram'ın kurucusu ya da başka bir deyişle CEO'su şu an ekranda gözüküyor. Pavel Durov biliyorsunuz Telegram'ın kurucularından, hatta ana kurucusu diyebiliriz. Niye bundan bahsediyorum? Çünkü Telegram'a şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar, Telegram'da Pavel Durov'un kendi kanalı üzerinde yapmış olduğu paylaşımlarda ben araştırma yaparken buldum bunu. Major token'i bildiğiniz gibi listelendi. Uzun zamandan beri aktif olarak 7-8 milyon kullanıcısı olan, hatta 7-8 değildi herhalde 10'du. Onu tam hatırlamıyorum. Bakalım. Ben Major'a başlamıştım ama size tanıtmamıştım. Hani oradan da çok fazla bir şey aslında hiçbir şey almadık. Şu muydu acaba? Bir bakalım. 25 milyonmuş arkadaşlar. 25 milyon aylık kullanıcı olarak gözüküyor. Doğruysa şayet. Ben bunu 10-15 gibi hatırlıyorum ama neyse çok önemli değil. Şöyle tekrardan gelelim. Burayı niye gösteriyorum arkadaşlar? Major'ün kendi çıkarmış olduğu, yani Major'dan sonra gelecek olan en önemli projelerden bir tanesi, kendileri de duyurdular bunu. Tinyverse arkadaşlar. Tinyverse'ü bu videoda tanıtacağım size. Çok basit zaten. Hızlı bir şekilde anlatıp geçeceğiz. Muhakkak katılalım. Yani Major kadar iyi olursa şayet, ki Major listelemeden sonra gerçekten hani diğer Telegram uygulamalarının içerisinde farklı bir yeri var. Neden farklı bir yeri var? Çünkü fiyatsal anlamda artış sağladı. Ona da bakabiliriz. Şöyle gelin bakalım. CoinMarketCap'ten bakalım arkadaşlar. Yani zaten çok farklı bakabileceğimiz yerler var ama buradan bakabiliriz. Bakın 577. sırada 0,86 dolar. Son düşüşten tabii ki bu da etkilendi. Şöyle baktığınızda Bakın 1,40 dolarlara çıktığını görüyorsunuz. Yani genel olarak baktığınızda diğer kripto paralara fiyatsal anlamda çok sıfırlı, yani 0,0001 gibi, yani 3 sıfırlı 4 sıfırlı listelendiğini görüyorsunuz. Burada yani 1 dolardan çıkmış. Şu an 68 milyon dolarda, hani genel anlamda gerçekten iyi olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Dogs'a bir bakalım. Mesela Dogs'un market cap'i şu an yarı yarıya. Cats'a bakalım. Cats burada şu mu acaba diyeceğim ama burada bir ünlem işareti var. Ona bakmayacağız o zaman. Hamster'a bakalım. HMSTR olması lazım. Evet. Bakın Hamster çok popülerdi biliyorsunuz. Yani 3 ay bize oynattı ve doğru düzgün bir şey vermedi. Bu da 3'te 1 arkadaşlar. Market cap'i 3'te 1 oranında. Dogs'a baktık. Hamster'a baktık. Biri 2'de 1, biri 3'te 1. Major hala onların en yukarısında olarak gözüküyor. Burada baktığınızda arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Telegram uygulamaları popülerliğini geçmişe göre, yani bundan 3 ay 4 ay önceye göre popülerliğini elbette ki yavaş yavaş yitiriyor. Farklı yerlere kayılıyor ama burada bakın çok güzel özellikler ekleniyor Telegram üzerinde. Oyunlar artık farklılaşıyor, değişiyor. Telegram üzerinde yıldız alarak, para yatırarak oynayabileceğimiz oyunlar haline geliyor. Yani aslında burada ücretsiz oynayabileceğiniz 10 milyon kişinin, 20 milyon kişinin aktif olarak var olduğu bir yer mi daha çok kazandırır? Yoksa sizin para harcayarak işte 1 milyon kişi, 500 bin kişinin olduğu bir ortam mı size daha fazla para kazandırır? Bunu düşünmek lazım. Şimdi bugün Tinyverse'de de benzer şekilde hem para harcayarak daha hızlı yükselebiliriz. Ücretsiz olarak da hiç para harcamayarak da ilerleyebiliriz. Şimdi gelin bakalım. Şöyle uygulamamıza bir gidelim. Ben zaten linkini vereceğim arkadaşlar. Aşağıda açıklamalar kısmında var. Bunu sizler hem Android cihazdan da açabiliyorsunuz hem de bu şekilde de açabiliyorsunuz. Bunu full ekran da yapabiliyorsunuz. Buradaki mantık şu. Hemen şöyle geleyim. Bu arada şunu da göstereyim size. Bakın Major'un yapmış olduğu duyuru içerisinde böyle bir şey de var. Bir görsel de var. Bakın şurada Major var. Şu da Tinyverse. Şurada bir tane uzakta bakın soru işareti var. Bir tane daha gelecek. Yani bundan sonra gelebilir mi? Bilmiyorum. Bundan sonra belki gelebilir. Bir üçüncüsü daha gelecek. Yani onu da kaçırmamakta fayda var. Bakın şimdi size şöyle göstereyim. Burada Telegram'da ben bunun duyurusunu yapmıştım 2 gün önce.
İlk yapmanız gereken buradaki yıldız tozlarını toplamak. Saatte bir yıldız tozu topluyorsunuz. 200 adetle başlıyor. Daha sonra bunu yıldıza dönüştürüyorsunuz. Aslında yapacağınız çok basit. Yıldız tozu topla, bunu yıldıza dönüştür. Bakın burada da sizin evreniniz var. Toz bulutu. Biliyorsunuz evren toz bulutundan oluşuyor. Burada da benzer bir simülasyon yapmışlar. Baktığınızda şöyle yakınlaştırdığınızda bakın noktalar halinde toz bulutu. Bu daha sonra büyüyor. Bir galaksi oluşturuyor. Sizin galaksiniz bu. Şimdi burada bakın benim birikmiş. Hemen toplayalım. 200 tane geldi. Bakın buraya tıkladığımda ben de 2700 adet toz bulutu veyahut da yıldız bulutu diyebilirsiniz. Şimdi bakın aşağıda yıldız sayısı var. Bu yıldız sayısını şöyle arttırdığım zaman dikkat ederseniz gerekli olan yıldız bulutu ya da yıldız tozu miktarı burada gözüküyor. Bende 2700 var. Bakın gelin 2700'e kadar gidelim. Bakın şimdi 2700'ü geçtiğim an benden ne istedi? Yıldız istedi. Siz de başlangıçta bu şekilde olacak. Yani siz saatte bir girerek veyahut da günde 5 sefer 6 sefer girerek buradan tozları topladığınız zaman, yıldız tozlarını topladığınız zaman buradan gelip yıldız alabiliyorsunuz. Mesela ben hemen şöyle geleyim. Gelişi güzel yıldızımı alayım. Bakın evrenim büyüdü. Biraz daha alalım. Bakın biraz daha aldım. Evrenim biraz daha büyüdü. Bakın dikkat edecek olursanız yıldızlar burada çoğalmaya başladı. Şimdi buradaki önemli olan şeylerden bir tanesi zaten ne dedik? Yıldız tozlarını alıyoruz. Bunlarla da yıldız alıyoruz. Evreni büyütmek. Evreni büyüttüğünüz zaman bakın şuradan hemen sağ üstte tıklayalım. Şu an benim bir tane galaksim var. 675 tane yıldızım var. Onun dışında bakın saatlik olarak 675 tane burada yıldız tozu biriktirebiliyorum. Yani burada aslında siz evreninizi genişlettiğiniz zaman saatlik olarak da yıldız tozu miktarınızı genişletebiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Şuradan boost kısmına bastığınızda saatlik olarak toz dediğimiz yıldız tozlarını arttırabiliyorsunuz. Saatlik olarak arttırabilmek için arkadaşlar yapmanız gereken iki tane şey var. Bir tanesi referans yapmak. Bir tanesi de yıldızlarla. Hangi yıldızlar? Telegram yıldızları. Telegram yıldızlarıyla bunu almak. Bakın şöyle tab dediğim zaman, tab up kısmına bastığım zaman bakın diyorum ki mesela şunu iptal et. Auto click bu. Yani otomatik olarak topluyor. Yani şunu almaktansa otomatik toplamayı almak daha mantıklı gibi geliyor bana açıkçası.
Mesela artı 5 boost bastığım zaman 1000 tane benim star harcamam, Telegram starı harcamam gerekiyor. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Bu zorunlu değil sonuçta. Şurada doldukça da gelip toplayabiliyorsunuz. İlla bir saat sonra girmenize gerek yok. Bakın bastım, topladı. Şöyle şuraya da gelelim. Bakın burada farklı galaksileri görebilirsiniz. Yani burada sizler kimler neler yapmış bunları görebiliyorsunuz. Bakın şöyle gezinelim. Bakın burada yeni açmış olduğu bir aslında bu bir galaksi. İsterseniz siz bu kişiye yıldız hediye edebiliyorsunuz. Yani kendi topluluğunuzda bulunan bir kişiye bu şekilde ödüllendirme yapabilirsiniz. Şuradan hemen gelin şuraya sağ üstte tıklayalım ve burada kendi galaksime geldim. Şuraya tıkladığımda kendimin buradaki bilgilerimi görüyorum. Yani Galaxy Position, yani galakside sonuçta her bir yıldız kümesinin bir koordinatı var. X, Y, Z koordinatları. Bunu buraya girmişler. Mesela ben kendi galaksimi upgrade yapabiliyorum. Buralara tıklayarak. Mesela yıldız ekleme kısmı daha demin gösterdim. Buradan da girilebiliyor. Onun dışında galaksi ismimi değiştirebiliyorum. Bunu da yine yıldızlarla yapabiliyoruz. Telegram yıldızları bakın 66, bakın burada 62 tane yıldıza ihtiyacım var. Buradan alırsanız daha pahalı oluyor. Birkaç tane internet üzerinde alabileceğiniz platform var yıldız. Onu da şöyle gösterebilirim. Mesela burası var arkadaşlar. Fragment. Buradan ton cüzdanınızı bağlayarak buradan da alabiliyorsunuz. Burası daha uygun. Yani mesela örnek veriyorum. 1000 tane yıldız istemişti daha demin. 1000 tane yıldızın şu anki fiyatı 700 TL. Yani bayağı bir hani yatırım yaptığınız zaman eğer kazanacağınızı düşünüyorsanız hızlı bir şekilde büyüyebiliyorsunuz. Orası ayrı bir konu. Onun dışında Galaxy modelinin değiştirilmesi söz konusu. Burada da 62 tane yıldız istiyor. Bakın burada da benzer şekilde Galaxy background'unu değiştirebiliyorsunuz. Bunların hepsinde yıldız gerekiyor. Background dediğimiz aslında şöyle. Mesela biz burayı gezdiğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi bir farklı bir yer geldi. Bu sefer farklı bir galaksi. Buna tıkladığımız zaman bu da yaklaşık olarak yeni başlamış hatta. Bu da bayağı bir zaman önce açmış ama ilerletmemiş. Bakın farklı bir yere geçtik. Buraya bakalım. Burada da benzer şekilde gene ilerletmemiş. Şöyle güzel olana bir tane göstereceğim. Bakın çok büyük bir galaksi burası. Bayağı bir yıldız var. Bakalım. Bakın 11, 12'de başlamış. Yani bugün Aralık ve 11'i. Başladığı zaman belli ve burada 51.000 adet yıldız biriktirmiş. Belli ki yatırım yapmış arkadaşlar. Yani burada yatırım yaparak da burada olduğu gibi hızlı bir şekilde büyüyebiliyorsunuz. Bunu aynı zamanda tabii geçtik bunu. Farklı bir tane bakalım. Şuna bakalım.
Bu da aynı şekilde bugün başlamış, hızlı bir şekilde büyümüş. Buradan isterseniz bakın şuraya basıp şuradaki miktarı ödeyerek bu evreni satın alabiliyorsunuz. Ama tabii ki hani 43.000 adet kim öder onu bilemiyorum açıkçası. Genel olarak arkadaşlar bu şekilde. Benim beğenmiş olduğum işlerden bir tanesi açıkçası. Yani Telegram uygulamaları içerisinde özellikle bakın son zamanlarda Telegram uygulamaları size tanıtmıyorum. Sadece Telegram üzerinden bazılarını paylaşmaya çalışıyorum. Var benim böyle kullandığım birkaç tane. Özellikle böyle nokta atışı dediğimiz Telegram uygulamalarını yapmaya çalışıyoruz. Bunu da beğenmeseydim zaten tanıtmazdım. Beğendim, hoşuma gitti. Arkasında bulunan ekibin özellikle majörün olması benim hoşuma gitti. Sizler de beğeniyorsanız ilk önce bir like atalım. Ondan sonra uygulamaya giriş yaparak uygulamada gün içerisinde işlemler yaparak yıldızlar toplamaya başlayalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorumlarınız, sorularınız, görüşleriniz olursa aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.